Merhaba arkadaşlar. Bugün evde rahatlıkla yapabileceğiniz mucizevi bir krem tarifim var. Şöyle kullanacağımız malzemelerimiz: soğuk sıkım Hindistan cevizi yağı, Madecassol'un %1 merhemi, bunu kullanacağız. Krem olanı değil. Bepantol krem, Evin'in E vitamini var. Bunlar şöyle kapsül şeklinde değil. Bu şekilde. Arkadaşlar şu ücreti tabii bunu reçeteye yazılmıyor ama şunlar reçeteye yazılabiliyor. Sağlık ocağına gittiğiniz zaman doktorunuz bunu size reçeteye yazacaktır. O şekilde eczanelerden alabilirsiniz. Daha uygun oluyor. Şunu da söyleyeyim. Eğer ki cildinizde yanık ve tahriş izleri varsa şöyle Hemetan ve Silverdin'i de kullanmanız gerekiyor. Yoksa bunları kullanmaya gerek yok. Benim bir ara cildim çok kötü yanmıştı. Cildimde ikinci dereceden yanık izleri çıkmıştı. Şöyle bunları kullandım. Hakikaten çok iyi geldi. Doktorum o zaman bana önermişti. Ve ben de ondan sonra bu kremi keşfettim. Şu anda biz bunları günlük kullanacağımız krem için bunları kullanmayacağız. Şöyle bir şişem var benim. Daha önceden Diadermi'nin bir merhemini almıştım, kremini. Bitti. İçini yıkadım. Şöyle bunun kutusunu kullanacağım. Tabii ilk etapta şurada karıştırıp ondan sonra içerisine koyacağım. Geniş bir hazne olsun ki güzel bir şekilde karıştırabileyim. Şöyle bunlar biraz zor kırılıyor. İlk başta bununla başlayalım. Şöyle Evin'in E vitamini var. Şunu bir kıralım. Hakikaten çok güzel. Çok sert. Kırılmıyor. Ben bunu bir peçete daha alayım. Onun yardımıyla kırayım. Ve kırılmıyordu. Hakikaten kırılmıyor. Arkadaşlar ben videoyu burada keseyim. Eşime kırdırıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Güç bela eşimle kırdık. Bir tanesini ben kırdım, bir tanesini o kırdı. Getirdim. Şöyle bunları kırmakta zorlanabilirsiniz. Evinin E vitamini. Bunları kıramazsanız kapsülü olanlarını da alabilirsiniz. Şöyle bunları boşaltalım. Şöyle tıkandığı zaman ben bir kulak çöpünü getirdim. Ondan yardım alıyorum. 2 tane bırakacağım bundan.
Evet. Tamamen boşalsın. Tamam. Şimdi E vitaminimizi bıraktık. Biliyorsunuz ki kremlerin birçoğu E vitamininden yapılıyor. İkinci olarak şöyle soğuk sıkım Hindistan cevizimizi
Anne ben dökebilir miyim?
ben bırakırım tatlım. Ben bunu buzdolabında muhafaza ediyorum.
Sen bırak o zaman.
Malum yaz ayındayız. Dışarıda aynen sıvı yağ gibi oluyor bunlar. Arkadaşlar mis gibi kokuyor. Gerçekten. Bir de bu aynı zamanda faydasının yanında aynı zamanda cildinize çok güzel bir koku da verecektir. Ferahlık verecektir. Şöyle yaklaşık 1,5 kaşık Hindistan cevizini bıraktım. Bunun da işimiz bitti. Şöyle Madecassol'ü açıyorum.
Du, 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 du.
Evet. Kremimizi açalım. Bunun yani siz artık kreminizi ölçülerinize göre mesela büyük bir şey yapacaksınız. Kavanoz için yapacaksınız. Hepsini boşaltabilirsiniz. Ben yani şu kabıma göre yaptığım için daha az yapacağım. Şöyle. Bu kadar yeterli. Şurada Bepanthol'ün cilt kremi var. Onu bırakıyorum. Bunu da boşaltıyorum. Bepanthol yani tek başına kullandığı zaman ben pek bir faydasını göremedim açıkçası. Ama bu tarifi yaptıktan sonra cildimiz hakikaten bebek poposu gibi yumuşacık oluyor. Elinizi yüzünüzden alamıyorsunuz. Malzemelerimiz bu kadar. Bunları güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Bunu siz, eşiniz kullanabilirsiniz. Elinize, cildinize ve ellerinize de kullanabilirsiniz. Yani şöyle bir krem size rahatlıkla 2 ay gidecektir. Bu kremi bu arada haftanın her günü kullanmıyoruz. Haftada sadece en fazla 3 gün kullanabiliriz. Normal bir nemlendirici gibi değildir bu. Onun için her gün kullanmayalım. Yok tatlım, onu bırakmayacağım. Şu kızım da burada bana yardım ediyor. Şu hemetanı dediğim gibi güneş yanıklarında özellikle. Benim bir ara güneş kremi sürmeden güneşe çıkmıştım. Cildim çok kötü olmuştu. Onları dediğim gibi size videonun başında zaten anlattım. O şekilde kullanabiliriz. Şöyle hava sıcak olduğu için hemen eridi. Bunu biraz daha katılaştırmak istiyorsak Hindistan cevizini bırakacağız. Fakat Hindistan cevizinin sıcak gördüğü zaman erime özelliği olduğundan dolayı kreminizi buzdolabında muhafaza etmenizi öneriyorum. Şöyle zaten karıştırdığım gibi hemen sıvı bir hal alıyor. Evet. Şimdi kavanozumuzu dolduralım.
Onu ben yapabilir miyim?
Yok tatlım, ben yaparım.
Neden? Anne, ben onlara bir şey söyleyeyim. Anne, ben sana bir şey vereceğim.
Bu şekilde kremimiz hazır. Ben kapağını kapatacağım ve buzdolabında muhafaza edeceğim. Hoşça kalın.